Olayım o közlere, onlar ne kara kara. Olayım o közlere, oy, onlar ne kara kara. Yat dizimin üstüne, perçemlerimi dara. Yat dizimin üstüne, perçemlerimi dara.
Nerede bu? Nereden geliyor bu?
Bende bir kaydı var da.
Nedir o?
Evet.
Tamam, bak, çal, çal.
Aha, çal.
Dumanlı derelere, oy, seni vermem ellere. Dumanlı derelere, oy, seni vermem ellere. Sana dargın değilim de dargınım senelere, dargınım senelere. Sana dargın değilim, oy, dargınım senelere, dargınım senelere. Dereye, dereye de ben de geliyorum. Vuruldum bir güzele, vuruldum ölüyorum. Vuruldum bir güzele de vuruldum ölüyorum.
İlker Koçak. İlker Koçak.
Akın'a ver, Akın'a.
Akın'a ver.
Geldi herhalde. Akın'ı aradı ben de.
Verme beni ellere de gönül dayanamasın. Verme beni ellere, gönül
Benim oğlan o.
Kabul ediyorum.
Gönül
Konuş. Konuş dedi.
He. He.
E gel biraz sonra gel. Gel. Biliyor musun geleceğin yeri? Tamam hadi gel, oturuyoruz agalan beraber.
Terbiyesiz ne yapacağım onu? Oğlum millet seyirdi. Gel dışarı.
Bir uzun alçak. Akın. Eyüp abiye, Adnan abiye. Eyüp abiye, Adnan abiye.
Kız benden başkasına gönül verirsen eğer, kız benden başkasına gönül verirsen eğer, beyaz gelinini giydiğin anda geber, giydiğin anda geber. Olmadı ağladım, olmadı sızladım, olmadı geceleri yarı sayıkladım. Olmadı ağladım, olmadı sızladım, olmadı geceleri yarı sayıkladım.
Su, su.
Yüksek yüksek dağlara kız mezarın kazısın, yüksek yüksek dağlara kız mezarın kazısın. Gönlüm olsun ama okuyanım olmasın, okuyanım olmasın. Olmadı ağladım, olmadı sızladım, olmadı geceleri yarı sayıkladım. Olmadı ağladım, olmadı sızladım, olmadı geceleri yarı sayıkladım.
Ha bu ay Osman Çavuş Türkiye meraklıdır. Ha bu ay Osman Çavuş Türkiye meraklıdır. Onun canını yakan kırmızı yanaklıdır, kırmızı yanaklıdır. Onun canını yakan kırmızı yanaklıdır. Onun canını yakan kırmızı yanaklıdır. Olmadı ağladım, olmadı sızladım, olmadı geceleri yarı sayıkladım.
Teşekkür ederim Tansel'cim.
Dansçı teşekkür. Alo.